Merhaba, biraz konuşmamız lazım. Çünkü buna ihtiyacım var biliyorum. Şu an bir şeylerin yolunda gitmediğini, her şeyin tersine döndüğünü ve hiçbir şeyin düzelmeyeceğini hissediyorsun. İşini kaybettiğin bir yerde, sevgilini kaybettiğin bir yerde, partnerini kaybettiğin bir yerde, arkadaşın dostluğunu kaybettiğin bir yerdesin ve istediğini alamıyorsun. Ve çırpındıkça her şeyin daha kötüye gittiğini, daha da battığını, daha da tersine döndüğünü hissediyorsun. Arkadaşım şuna inan, birçok kez seninle aynı duygular hissettim. Mental olarak birçok kez seninle aynı noktalarda dolaştım. Ve kendime çok sordum, dedim neler oluyor? Neden böyle her şey tersine gitmeye başladı? Neden değirmen tersine döndü? Neden rüzgar ters yönden esiyor? Neden yapraklarım geriye geriye doğru sarsılıyor? Kendimle çatıştığım oldu, ailemle çatıştığım oldu, büyüdüğüm yerle çatıştığım oldu, işimle, her şeyle. Kalemle, kağıtla, silgiyle, defterle. Ve belki çevrenizde bunu anlayan insanlar olacak, olmuştur. Belki anneniz yüzünüze bakacak ve size şöyle diyecek. Yavrum ne oldu sana? Neden solgunsun? Neden duvar gibisin? Neden betin benzin attı? Veya bir arkadaşınız, ya sende bir değişiklik var. Ne oluyor? Her şey yolunda mı? İyi misin? <clears throat> Bakın. Hatırlamanız gereken tek şey şu. Bu durumlardan ilk defa geçiyorsanız bu durumlardan son kez geçmeyeceksiniz. İlk defa geçmiyorsanız daha önce de geçtiniz. Yine iyi olacaksınız. Bu nokta çok önemli. Şimdi kendinizi daha iyi hissetmek için, bir şeyleri düzeltmek için, bir şeylerin daha iyiye gitmesi için ilk başta bir ön yargısız olmamız lazım. Yani bu ön yargı kendimize karşı da, hayata karşı da ön yargısızlığı içeriyor. Kötüye gidecek, her şey daha beter olacak. Bir şeyleri başaramayacağım, bir şeyleri edemeyeceğim. İnsan ilk başta kendisine sevecen olmalı. İnsan ilk başta kendisini sevmeli. İnsan ilk başta kendisine değer vermeli ve sonunda bu enerjiyle birlikte dış dünyadan o enerjiye de kendini, olumlu enerjiye de kendini açık hale getirmeli.
Bazen kontrolü bırakmamız gerekir, salmamız gerekir. Yani insanlar olarak bizler şu an sahip olduğumuz şeyin işte en iyi şey olduğunu ve buna alternatif başka iyi şeylerin olmayacağını düşünürüz. Elimizdeki bu şeye sıkı sıkıya yapışırız. Ama bazen bırakmaktır bizi iyi hissettiren. Bazen salıvermektir. Evet, bu şey bende mi? Bende. Ben bununla şu an iyi miyim? İyiyim. Ama bu şeyle bir şeyler kötüye mi gidiyor? İyileştirmek için gerekli çabayı sarf ediyor muyum? Sarf ediyorum. Ama gücüm yetmiyor mu? Tamam, o zaman seni bırakıyorum artık. Yeni bir hayata. Teşekkür ederim. Öğreneceğimi öğrendim. Bu bir partner olabilir. Bu ilişki yaşadığınız, romantik ilişki yaşadığınız bir kişi olabilir. Evet, sen benim hayatıma çok iyi gelmiştin ama şu anda biz birbirimize iyi gelmiyoruz. Sadece bırak, bırak gitsin. Senden öğreneceğimi öğrendim. Çok teşekkür ederim ama şu an iyi değiliz ve iyi olduramıyoruz. Şimdi sadece güle güle. Yolun açık olsun. Sen kendi hayatında, ben kendi hayatımda. Peki düzeltebiliyor musunuz? Çabanızı gösterin, çabanızı sarf edin. Düzeltebiliyorsanız dersinizi alın ve tekrar aynı hatalara düşmüyorsanız ne güzel. Birlikte yeni bir kademede, yeni bir boyutta, yeni bir frekansta devam. İlişkimiz inşa alıyor, ilişkimiz gelişiyor. İşinizle ilgili bir işiniz var. Hiçbir şey baki değil. Her şey geçici. Hayatta bilmeniz gereken en önemli şey bu. En sonunda her şey geçicidir. Hiçbir şey baki değildir. Evet, o işinizi almak için çok uğraştınız, çok çabaladınız. Evet, o işinizi sevin. Evet, sabah kalktığınızda bir işim var, şükürler olsun, minnettarım Allah'ım. Alın o enerjiyi, güzelce gidin işinize, güzelce yapın işinizi. Sevgi büyütün içinizde, çünkü her şeyin başı sevgidir. Sevgi büyüttükçe siz sevgi olacaksınız ve sevgiyi etrafınıza toplayacaksınız. Aşk büyüttükçe siz aşk olacaksınız ve aşk toplayacaksınız. Herkes sizin etrafınızda olmak istiyor. Siz onun peşinde değilsiniz. Çünkü siz içinizde büyüttüğünüz o şeysiniz. Öfke mi büyütüyorsunuz? Siz öfkesiniz. Sinir, stres mi büyütüyorsunuz? Siz sinirli ve streslisiniz artık. Sinir ve stres sizin ta kendiniz. Ve insanlar sizden ayrılıyor. Çünkü sinir ve stres sizsiniz. Aşk ve sevgi mi büyütüyorsunuz? Pozitiflik, olumlu enerji mi büyütüyorsunuz? Evet, herkes sizin etrafınızda kümeleniyor. Çünkü olumlu enerji, olumlu hisler, aşk ve sevgi sizsiniz. Size koşuyorlar. Kalktınız sabah, minnettar oldunuz, işimize gideceğiz. O işimizi aşkla, şevkle yapacağız. Ama bazen işte sorunlar mı var? Bir özel sektörde çalışıyorsunuz. Bazı şeyler yolunda gitmiyor. Yoluna koyamıyorsunuz. Bazı şeyleri düzeltemiyorsunuz. Tamam. Senden alacağımı aldım. Senden alacağım deneyimi aldım. Senden alacağım katkıyı aldım. Senden alacağım parayı, maddi kazancı aldım. Şimdi ben farklı bir hayata, farklı bir işe yöneliyorum.
Sevgili arkadaşlar, bakın en başta kendinizle aranızı iyi tutmanız lazım. Bakın, inancınız ne bilmiyorum. İnanmayabilirsiniz. Sorgulayan bir insan olabilirsiniz. Ama ben inanan bir insan olarak konuşuyorum. Hiçbir şey istemeyen, hiçbir şeye ihtiyaç duymayan kişi sizi görüyor, gözetiyor ve size o her şeyi verebilir. Allah'la aranızı, inancınızla aranızı iyi tutmanız lazım. Bir şey olmadı mı? Bilemezsin. Belki Allah senin için daha iyisini hazırlıyordur. Sen kulsun ve kulun makamı dua makamıdır, isteme makamıdır. Kendisi hiçbir şey istemeyenden, kendisi hiçbir şeye muhtaç olmayandan isteyeceksiniz. İstiyorum, istiyorum ama vermiyor. Ne yapacağız? Küseceğiz mi? Hayır. Bilemezsin. O kayda geçti. Bir yerde kayıtta. Senin karşına belki başka bir yerde, daha ileri bir boyutta, daha güzel bir surette çıkacaktır. Bir de bir ölüm perdesi var ya, belki ölümün bu tarafında değil, ölümün bu tarafında, diğer perdenin diğer tarafında karşınıza çıkacak. Ve sizin için daha güzel, ebedi bir alemde hazırlıklar olarak inşa edilmiş olacak. Siz isteme makamısınız, isteyeceksiniz. İnsanlar olarak bizler isteme makamıyız ve isteyeceğiz. Allah bizim için hayırlı ve güzel olan o şeyi bize verecek. Vermedi mi? Orası bizim haddimize değil. Vermeyebilir. Çünkü her şeyin sahibi oysa, her şeyin sahibi olan kişi mülkünde dilediğince tasarruf eder. Mülkünü dilediğince dağıtır. Ama sen kulluk görevini yerine getiren, isteyen, hiçbir şeye ihtiyaç duymayan o kişiden isteyen bir kişi olarak görevini yerine getirdin. Allah'la konuştun. Tanrınla konuştun, yaratıcınla konuştun. Seni var edenle konuştun. İçine o güzelliği, o enerjiyi bırakanla konuştun. Her şeyi bir anda tersine çevirebilenle konuştun. İyileri kötü eden, kötüleri iyi edebilenle konuştun. Ondan istedin, ona sığındın. Hayatta bazı izler ve işaretler vardır, bilirsiniz. Bu bazen bir vaka olarak karşımıza çıkar. Bazen bir insan olarak karşımıza çıkar.
Hissetmişsinizdir yani. Bazen bir ağaç hışırdar, o hışırtı bile sizi kendinize getirir. Bazen gökyüzünü izlersiniz, bazen dağlar izlersiniz, içiniz haşyetle dolar. İz ve işaretler önemlidir. Aramanız lazım ve bulduğunuzda da o işaretleri takip edip mülkün o gerçek sahibine dua etmeniz, istemeniz lazım. Biz isteme makamıyız. Verme, bahşetme makamı Tanrı'dır, Allah'tır. Dilediğince verebilir. Bazen vermediği bile verdiğidir. Nereden biliyoruz o vereceği şeyin bizim için güzel ve hayırlara gebe olduğunu? Arkadaşlar ben şöyle şeyler yaşadım. Bazen bazı şeylere kavuştum ve dedim ki işte buldum. İşte buldum, çok güzel oldu şimdi. Ama bilemedim ki bir miktar sonra, bir müddet sonra, bir süre sonra o benim için güzellik olan şey aslında benim acımmış. Veyahut da tam tersi bir şey. Bazen üzüldüm. Neden bu olmadı? Niye bunu vermedi Allah bana? Neden nasip olmadı? Ama belli bir süre geçtikten sonra baktım ki vermediği o şey benim için aslında bir nimetmiş. Vermeyerek bana vermiş. Allah'ın işleri hikmetlidir. Ama biz zihnimizde bu hikmetin belli bir kısmını anlarız. Evet sevgili dostlar, enerjimizi yükseltecek bir diğer şey egzersiz yapmak, spor yapmak. Neden? Çünkü enerji hep harekete geçmek ister. Biz bir şeyi durağan bırakırsak o şeyden beslenemeyiz. Bu bardak burada durağan olduğu zaman, hareket etmediği zaman içindeki o sıvıyı harekete geçiremediğimiz için o enerjiyle dolamayız. O besinden faydalanamayız. İçimizdeki o enerji de harekete geçmeyi bekliyor. Harekete geçirin. Ve harekete geçmiş enerji her zaman bize güzel bir şekilde dönecektir. Bir diğer şey, etrafımızdaki kişilerin bizi seven, bizi destekleyen insanlardan müteşekkil olması. Mükemmel olmalarına gerek yok. Bize inansınlar. Acımızda üzülebilen kişiler çok iyidir. Derdimizde, kederimizde yanımızda olan kişiler çok iyidir. Ama sevincimizde sevinen, gurur duyan, kıvanç duyan insanlar da çok önemlidir. Asıl dostlar da bunlardır. Asıl güzel insanlar da bunlardır. Acımızda acımızı paylaşan, sevincimizde sevincimize kendileri yaşamış gibi sevinen insanlarla sarılı olmamız lazım. Bunlardır bizi destekleyecek olan şey. Mükemmel insanlara ihtiyacımız yok. Harika insanlara ihtiyacımız yok. Biz de mükemmel değiliz. Yaratılmış hiçbir şey mükemmel değildir. Mükemmel olan onu var edendir. Çünkü ondan bir surettir. Ondan bir aynedir. Ondan bir parçadır.
Her zaman bizi destekleyen insanlar olacağız. Bu ailemiz mi? Anne babamız mı? Evet, anne babamız. Ve biz onlara her zaman muhtacız. Kardeşlerimiz, kan bağımız olan kök ailemiz. Bakın şöyle de bir durum var. Bazen insanlar kök ailesi tarafından desteklenmeyebilir, hırpalanabilir, travmatik anılara maruz bırakılabilir. O zaman köksüz bir ağaç gibi olmamak için biz kendi kök ailemizi inşa etmek zorundayız. Kök aile derken illa bu evleneceğimiz kişi değil. Tabii o romantik ve duygusal ilişkiyi yaşayabiliyorsak, o kişiyi bulabiliyorsak evlenelim, kök ailemizi kuralım. Ama bizi destekleyen insanlar, bizi seven insanlar. İşte bunlarla bir kök oluşturabilirsek büyüyeceğiz ve çiçekler açacağız, serpileceğiz, genişleyeceğiz, enerjimiz de harekete geçecek. İşte o kök ailemizi inşa etmemiz lazım. Ama önce kendimizi sevmemiz, önce içimize kendimizi sevebilme potansiyeli ve gücünü veren, o enerjiyi veren kişiyi, yaratıcıyı sevmemiz. Ve Allah'ın senin için planları bitmedi. Yaşıyorsan, nefes alıyorsan enerjin devam ediyor. Bilemezsin, Allah daha güzelini nasip edebilir. Nereden biliyorsun? Yaşadıkça umut var. Ve gelecek kaygılarımız, geçmiş üzüntülerimiz. Beynimiz olumsuza o kadar odaklanır ki, var olan şeydeki güzellikleri görmek yerine olumsuza odaklanırız. Olumsuzu görürüz. Bir yere gideriz. Orada mis gibi böyle bir tabiat vardır, ağaçlar vardır, bahçeler vardır. İşte pardon, bahçenin içinde ağaçlar vardır, sular vardır. Doğada işte ırmaklar vardır, seller vardır, sular vardır. Allah neler yaratmıştır, ne güzellikler vardır. Ama tutarız, bir tane ağaçta bir poşet vardır. Olmasa daha iyidir ama vardır. Poşete takılırız. Bu ne deriz ya, bu pislik nedir deriz. E kardeşim, o kadar güzelliklerin içerisinde gittin o poşete mi takıldın? Manzaranı mı bozuyor? Yetişebiliyorsan al o poşeti oradan. Yap bir çöp poşeti, koy onun içine, koy kenara ve güzelliklerin tadını çıkar. Bir ortamdayız. Onca güzel insan var. Onca güzel ilişki yaşadığımız kişi var. Ama orada gudubet suratlı, nemrut suratlı biri var. Enerjiyi düşüren, sinsi, sinirtmiş, sifli biri var. <laughs> Öyle deriz değil mi? Sinirtmiş, sifli. Ona odaklanırız. Kardeşim yani o kadar güzellik varken, o kadar güzel insan varken o mu senin enerjini düşürebilecek? Sen o güzel insanlara odaklan, o güzel insanlarla temas kur. O enerjisi düşük olan sana uyum sağlayabilsin. O kendinden şüphe etsin. Vay be, bu kadar güzelliğin içinde ben niye bu kadar kötüyüm desin.
Dolayısıyla insan beyni hep olumsuz odaklanır. Geçmişteki kötülükleri, geçmişteki travmalarını ve buradan hareketle geleceğin kötü olabileceğini, geleceğe dair umutsuzluklarını. Bakın, umudunu içindeki enerjiye güvenmeyen, içindeki enerjiyi ona bahşeden Allah'a güvenmeyenler keser. İnananlar her zaman ümit içerisindedirler. Bu ümidi beslemek lazım ve bu ümidi beslemek için de anda kalmak lazım. Çünkü sahip olduğumuz an bu an. Yeşertebileceğimiz an bu an. Benim size bunları aktarabilmek için geçmişte bir yerde yapabileceğim bir şey yok. Gelecekte de yapabileceğim bir şey yok. Çünkü oraya da gitmedim, bilmiyorum gidebilecek miyim. Geçmişte geçmişte kaldı. Dönüp oraya gidemem. İleriye doğru ilerliyorum. Hayat geriye doğru anlaşılır evet ama ileriye doğru yaşanır. İleriye doğru gidebilmem için de şu an bir şeyler yapmam lazım ve bunları şu anda ben size aktarabiliyorum. O zaman anda kalabilmem lazım. Nefes alabiliyorum, konuşabiliyorum, size kendimi ifade edebiliyorum ve siz şu an beni dinleyebiliyorsunuz. Belki bir kelime, belki bir cümle, belki bir paragraf. Bildiğiniz şeyleri tekrar size hatırlatsam da bunu bir insandan duymak belki size iyi gelecek. İz ve işaretler, Allah'ın işaretlerini bilemezsiniz. Allah'ın sizi neyle muştulayacağını veya müjdeleyeceğini bilemezsiniz. Arkadaşlar, kendisi hiçbir şeye muhtaç olmayan ve her şeyi verebilecek olana inanın ve isteyin. Peygamberler de istedi değil mi? Peygamberler de istedi. Nida ettiler. Zekeriya aleyhisselam, Yakup aleyhisselam, Yahya aleyhisselam, Yusuf aleyhisselam. Ben tasalarımı ve üzüntülerimi yalnızca Allah'a arz ederim. Yusuf suresinde geçer değil mi? Sabırla. Sabretmek böyle oturduğun yerde kala kalmak değildir. Acıyı yudumlamak ama o acıyı yudumlarken onu sana bir sınav veya bir hikmet olarak verenin Allah olduğunu bilmek ve tepkilerini ona göre ayarlamaktır. Bakın bizler başımıza gelecekleri seçemiyoruz ama onlara nasıl tepkiler verebileceğimizi seçiyoruz. İşte yüce yaratıcı da tepkilerimizi ölçüyor. Hayattaki amacımız bu. Tepkilerimizi belirleyebilmek. Bir insanın tutumlarını, davranışlarını değiştiremeyiz diyoruz değil mi? Anlatıyorum videolarımda, kontrol ikileminde. Ama onlara nasıl tepki vereceğimizi belirleyebiliriz. Onlardan etkilenip etkilenmemek bizim zihnimizde ve zihnimizden içimize yayılan o enerjimizde büyüttüğümüz bir şey. Arkadaşlar çok şey istiyoruz ama ne istediğimizi bile bilmiyoruz. Çünkü biz isteklerimizi bile bilinçli yapmıyoruz.
Bilinçaltımızı bilinç düzeyine getirebilmek için bir şeyleri konuşabilmek lazım. Bir şeyleri anlatabilmek lazım. En kötüsü yazmak lazım. Bir sevgili istiyorum, bir partner istiyorum ama kim bu istediğim partner? Nasıl özelliklere sahip? Bir ev düşlüyorum. Nasıl bir ev düşlüyorsun? İçinde ne var? Güneş nereden doğuyor? Nereden batıyor? Perdeleri nasıl? Eşyaların nasıl? Partnerinin özellikleri ne? Partnerin sana nasıl davranıyor? Gelecekteki eşin. Nerede yaşamak istiyorsun onunla? Nasıl bir bahçede, nasıl çiçekler yetiştirmek istiyorsun? Bakın, biz bunları konuştuğumuz zaman, anlattığımız zaman, yazdığımız zaman bilinçaltımız bilinç düzeyimize geliyor ve ondan sonra artık bilinç düzeyinde hareket etmeye başlıyoruz ve enerjimizi ona yöneltiyoruz ve ona doğru ilerliyoruz. Allah'la konuşmak da böyledir. İşte o istenilecek olan makamda biz isteme, dua etmekle mükellefiz. O istenilecek makam ve takdir ederse verme makamı, takdir ederse vermeme makamı. Bilemeyiz. Bilemeyiz. Belki de bu bizim için hayırlıdır. Belki de bu bizim için kolay ve güzeldir. Değil mi? Zekeriya peygamberdi sanırım. Yanılıyorsam yorumlarda düzeltin arkadaşlar. Rabbine nida etti, dua etti, istedi. Göz aydınlığı olacak zürriyetler, bol bol çocuklar istedi. Cenab-ı Hak ona bir tane verdi. Çünkü öyle diledi. Çünkü öyle murad etti. Fazlasını vermeyi murad etmedi. Zekeriya aleyhisselam isteme makamıydı, o verme makamıydı. Verecek olan kişi, vereceği kişiye neyin daha iyi olduğunu isteyenden daha iyi bilir. Öyle takdir etti. Yani buradaki Allah'ın muradı şu da olabilir. Sen istersin ama ben bu kadarını takdir ederim. Senin istediğin değil, benim verdiğim olur. Benim dilediğim olur. Son sözü ben söylerim. Arkadaşlar, bir eve mesela bir dağda kalsanız, dağ başında. Böyle boran, kar tipi, fırtına. Bir ışık görseniz, sonra kapıyı tıklatsanız, böyle böyle ben dışarıda mahsur kaldım, beni misafir eder misiniz? O kişi sizi içeri alsa, en güzel odayı da verse kalacaksınız. Kusura bakma yerim yok ama şurada bir işte hani müştemilat var, orada yat dese de. Şunu diyebilir misiniz? Adama bak ya. Bana müştemilatı verdi. E sen soğukta donuyordun. Karda tipi de boranda ölecektin zaten. E dilerse almayabilir de ev sahibi o. Ev sahibine bile sorgulayamıyoruz. Mülkün sahibini nasıl sorgulayabiliriz? Dilerse verir, dilemezse vermez.
Verirse nimettir, vermezse hikmettir. Hikmetinden sual olunmaz. Sevgili dostlar, böyle biraz açık büfe gibi <laughs> bir video oldu. Siz bu açık büfede dilediğiniz gıdalar alın. Ve sizi besleyecek olan şeyleri alın. Umarım güzel bir gıda olur hepimize. Hoşça kalın efendim.